Peygamber Efendimizin ticaret ahlakı. Hazreti Peygamber ve tarlası sulanan adam. Ebû Hureyre'den rivayet edildiğine göre Peygamber Efendimiz şöyle buyurdu. Bir adam kuru bir arazide giderken buluttan filancanın bahçesini sula diye bir ses işitti. Sonra o bulut uzaklaşarak suyunu kayalık bir yere boşalttı. Daha sonra suyun tamamı sel yollarından birinden akarak gitti. Adam da suyu takip etmeye başladı. Yolda bahçesine gelen bu suyun yönünü düzelten bir adamı gördü. Ona, "İsmin nedir ey Allah'ın kulu?" diye sordu. O da, "Ben filanım" diye adamın buluttan işittiği ismi söyledi. İsmini soran adama da, "Peki sen benim adımı niye sordun ey Allah'ın kulu?" dedi. Adam, "Ben sana şu suyu getiren buluttan bir ses işitmiştim. Senin adını anarak filancanın bahçesini sula dedi. Peki sen bahçende ne yapıyorsun da bu hal sana nasip oldu diye sordu. Bahçenin sahibi, "Madem ki öyle, söyleyeyim. Ben bu bahçeden çıkan mahsule bakarım. Onun üçte birini sadaka olarak veririm. Üçte birini de ben ve ailem yeriz. Geri kalan üçte birini ise bahçeye iade ederim" şeklinde cevap verdi. Peygamber Efendimiz şöyle buyurdu: Çalıştırdığınız kimsenin ücretini henüz teri kurumadan veriniz.